Bermuda Şeytan Üçgeni, gizemli bir yer, Kuzey Atlantik Okyanusu'nda bir bölge. Bermuda Şeytan Üçgeni, açıklanamayan kayıplarla bilinir. Gemiler ve uçaklar burada ortadan kayboldu. Hayal gücümüzü ele geçiren bir yer. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sırrı nedir? Üçgen şeklindedir. Köşeleri Miami, Florida, San Juan, Porto Rico ve Bermuda'dır. Yoğun olarak seyahat edilen bir bölgedir. Her gün gemiler geçer, uçaklar düzenli olarak üzerinden uçar. Yine de korku ve merak uyandıran bir yerdir. Birçok teori var. Bazıları bilimsel, bazıları daha inanılmaz. Bermuda Şeytan Üçgeni haritalarda işaretli değildir. Sınırları tartışmalıdır. Bazıları beş yüz bin mil kareyi kapsadığını söylüyor. Bazıları ise çok daha büyük olduğunu söylüyor. Belirsizlik gizemi daha da artırıyor. Üçgenin içindeki alan sıra dışı değil. Sular özellikle tehlikeli değil. Hava koşulları Atlantik'e özgüdür. Antik denizciler bölgeden korkuyordu. İzler bırakmadan kaybolan gemilerin hikayelerini anlattılar. Bermuda Şeytan Üçgeni en büyük gizemi temsil eder. Her şeyin mümkün olduğu bir yerdir. Bermuda Şeytan Üçgeni, dünya dikkatini ilk olarak yirminci yüzyılda çekti. Gemi ve uçakların kaybolmaları sıklaştı. Bu olaylar genellikle açıklanamadı. Bermuda Şeytan Üçgeni gizemi büyümeye başladı. Kaydedilen en eski olaylardan biri U S S Cyclops'u içeriyordu. Bu devasa yük gemisi bin dokuz yüz on sekizde ortadan kayboldu. üç yüzden fazla adam ve tam yüklü manganez cevheri taşıyordu. Cyclops, Barbados'tan Norfolk, Virginia'ya doğru yelken açıyordu. Bir daha asla görülmedi. Cyclops'tan hiçbir tehlike sinyali alınmadı. Hava durumunun sakin olduğu bildirildi. Gemi iz bırakmadan ortadan kayboldu. Bu olay, A B D donanması tarihindeki en büyük can kayıplarından biri olmaya devam ediyor. Hala açıklanamadı. Bermuda Şeytan Üçgeni, yüzyılın ilk büyük kurbanını almıştı. İkinci Dünya Savaşı, Bermuda Şeytan Üçgeni'ne daha fazla dikkat çekti. bin dokuz yüz kırk beşte beş A B D donanması torpido bombardıman uçağı ortadan kayboldu. Bu olay, on dokuzuncu uçuş olayı olarak biliniyordu. Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesini pekiştirdi. on dokuzuncu uçuş, beş T B Avenger uçağından oluşuyordu. Rutin bir eğitim görevi için Fort Lauderdale, Florida'dan havalandılar. Uçuş lideri Teğmen Charles Taylor'dı. Görev, Atlantik üzerinden doğuya uçmak ve ardından üsse geri dönmekti. Uçuş, Atlantik üzerinde seyir problemleriyle karşılaştı. Taylor, pusulalarının arızalandığını bildirdi. Arama kurtarma çalışmalarına rağmen on dokuzuncu uçuşa dair hiçbir iz bulunamadı. Halkın hayal gücünü ve korkusunu körükledi.
Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıplar devam etti. Her olay gizemi daha da derinleştirdi. Yatlar, yük gemileri ve hatta yolcu uçakları ortadan kayboldu. Teoriler çoktu, ancak açıklamalar bulunamadı. bin dokuz yüz altmış üçte S S Marine Sulphur Queen ortadan kayboldu. Bu tanker, tam yüklü erimiş sülfür taşıyordu. Beaumont, Teksas'tan Norfolk, Virginia'ya gidiyordu. Gemi iz bırakmadan ortadan kayboldu. Geminin kaderine dair tek ipucu bir can simidiydi. Florida Boğazı'nda yüzerken bulundu. Hiçbir tehlike sinyali alınmadı. Hava durumunun normal olduğu bildirildi. Bu kayıpların sıklığı ve çeşitliliği spekülasyonları körükledi. İnsanlar cevaplar aradı. Bermuda Şeytan Üçgeni gizemi sayısız araştırmayı tetikledi. Bu gizemli bölge yıllardır bilim insanlarının ve kaşiflerin ilgisini çekiyor. Araştırmacılar, bilim insanları ve kaşifler sırlarını çözmeye çalıştılar. Her biri, bu bölgedeki kayıpların ardındaki gerçekleri ortaya çıkarmak için farklı yöntemler kullandı. İleri teknoloji ve tarihsel verileri kullandılar. Bu teknolojiler, deniz tabanının haritalanmasından kaybolan gemi ve uçakların izini sürmeye kadar geniş bir yelpazede kullanıldı. Amaç, kayıplar için makul bir açıklama bulmaktır. Bu kayıpların nedenleri hakkında birçok teori ortaya atıldı. Araştırmanın odak noktalarından biri, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin deniz tabanıydı. Deniz tabanının yapısı, bu kayıpların nedenlerini anlamada kritik bir rol oynayabilir. Bu bölgedeki okyanus tabanı karmaşıktır. Derin hendekler, su altı dağları ve uçsuz bucaksız düzlükler, araştırmacıların dikkatini çeken özelliklerdir. Derin hendekler, su altı dağları ve uçsuz bucaksız düzlükler var. Bu çeşitlilik, bölgenin jeolojik yapısının ne kadar karmaşık olduğunu gösterir. Bazı araştırmacılar, alışılmadık jeolojik oluşumların kayıplarda rol oynayabileceğine inanıyor. Bu oluşumlar, deniz tabanının yapısını ve suyun hareketini etkileyebilir. Deniz tabanının sonar haritalaması ilginç özellikler ortaya çıkardı. Bu haritalar araştırmacıların bölgeyi daha iyi anlamalarına yardımcı oldu. Bilim insanları bölgede büyük metan hidrat yatakları keşfettiler. Bu yataklar bölgenin jeolojik yapısının bir başka önemli parçasıdır. Metan hidratlar hızla gaz açığa çıkarabilen buz benzeri maddelerdir. Bu gaz salınımları suyun yoğunluğunu etkileyebilir. Bazı teoriler ani metan gazı salınımlarının düşük yoğunluklu su cepleri oluşturabileceğini öne sürüyor. Bu cepler gemilerin yüzeyde kalmasını zorlaştırabilir. Bu, gemilerin beklenmedik bir şekilde batmasına neden olabilir. Bu tür olaylar, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemini daha da derinleştiriyor.
Diğerleri ise düzensiz dalgalar olasılığını araştırdı. Bu dalgalar, gemi ve uçakların rotalarını etkileyebilir ve kaybolmalarına neden olabilir. Bilimsel araştırmalar çeşitli doğal olayları araştırdı. Bunlar arasında manyetik anomaliler, okyanus akıntıları ve hava koşulları yer alıyor. Amaç, bu faktörlerden herhangi birinin Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki kayıpları açıklayıp açıklayamayacağını belirlemektir. Dünyanın manyetik alanı tek düze değil, farklı yerlerde değişiklikler gösterir. Bazıları, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin manyetik anomalilerin olduğu bir alan olabileceğini tahmin ediyor. Bu anomaliler, pusulaları ve navigasyon sistemlerini bozarak yön kaybına ve kazalara yol açabilir. Güçlü bir okyanus akıntısı olan Gulf Stream, Bermuda Şeytan Üçgeni'nden geçer. Bu akıntı saatte beş mile kadar hıza ulaşabilir. Nesneleri rotasından çok uzağa taşıyabilir. Kapsamlı araştırmalara rağmen hiçbir teori evrensel olarak kabul görmedi. Bermuda Şeytan Üçgeni gizemi devam ediyor. Ancak önerilen açıklamaların çoğu iyi anlaşılmış bilimsel ilkelere dayanmaktadır. Geçerli teorilerden biri insan hatasına odaklanıyor. Navigasyon hataları, ekipman arızaları ve kötü kararlar denizde ve havada kazalara katkıda bulunabilir. Okyanusun enginliği ve hava durumunun tahmin edilemez doğası bu hataları daha da kötüleştirebilir ve kurtarmayı zorlaştırabilir. Bermuda Şeytan Üçgeni gizemi hayal gücümüzü cezbetmeye devam ederken, bu bölgeden geçen gemilerin ve uçakların büyük çoğunluğunun bunu güvenli bir şekilde yaptığını hatırlamak önemlidir. Bilim, Bermuda Şeytan Üçgeni için mantıklı açıklamalar ararken, bazı teoriler paranormal alana giriyor. Bu teoriler genellikle kayıpları mevcut anlayışımızın ötesindeki güçlere bağlar ve gizem ve spekülasyon karışımıyla hayal gücünü yakalar. Böyle bir teori, elektronik ekipmanı bozabilecek ve pilotları yönlendirebilecek yerel bir atmosferik fenomen olan elektronik sis konseptini içerir. Bu teorinin savunucuları, bölgedeki bazı pilotlar ve denizciler tarafından bildirilen pusula arızalarına ve telsiz arızalarına işaret ediyor. Bazı teoriler, alışılmadık elektromanyetik özelliklere sahip su altı kristallerinin varlığını öne sürerek açıklanamayanların alanına giriyor. Bu teoriler, somut bilimsel kanıtlardan yoksun olsa da, insanın bilinmeyene olan kalıcı ilgisini vurguluyor.
Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemleri, bilimsel kavramları daha spekülatif fikirlerle harmanlayan teorileri de beraberinde getirdi. Bu teoriler, genellikle alışılmadık çevresel olaylara veya az anlaşılan doğal güçlere odaklanır. Bir teori, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin kararsız yerçekimi alanları bölgesinde bulunabileceğini öne sürüyor. Bu dalgalanmaların deniz koşullarında öngörülemeyen değişikliklere neden olarak gemileri yutabilecek düzensiz dalgalara veya ani anaforlara yol açabileceği öne sürülüyor. Başka bir teori, bölgede su altı metan patlamalarının varlığını öne sürüyor. Bu teoriler ilgi çekici olsa da, onları destekleyecek kesin bilimsel kanıtlardan yoksun oldukları için büyük ölçüde spekülatif kalıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni'ne olan kalıcı hayranlık, insanın bilinmeyene olan doğuştan gelen merakını gösteriyor. Mantığın tökezlediği, açıklanamayan kaybolma hikayelerinin, bilimsel araştırma ve yaratıcı spekülasyonlarla iç içe geçtiği bir yerdir. İnsan zihni, doğal olarak gizemlere çekilir. Dünyamızı şekillendiren olaylar için kalıplar, bağlantılar ve açıklamalar ararız. Bermuda Şeytan Üçgeni, kesin cevapların olmamasıyla anlayışımızın sınırlarını keşfetmemizi sağlıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, yüzyıllardır süren inceleme ve araştırmalara rağmen bir bilmece olarak kalmaktadır. Gerçek ile kurgunun sınırlarının belirsizleştiği, bilimsel araştırmanın kalıcı mitler ve efsanelerle kesiştiği bir yerdir. Doğal açıklamalar, Bermuda Şeytan Üçgeni'ne atfedilen kayıpların çoğunu muhtemelen açıklarken, bölgenin kalıcı gizemi, hayal gücümüzü cezbetmeye devam ediyor. Doğa dünyasının enginliğinin ve gücünün ve anlayışımızın sınırlarının bir hatırlatıcısı olarak hizmet eder. İster bilim, ister spekülasyon, isterse sadece büyüleyici bir gizem olarak bakılsın, Bermuda Şeytan Üçgeni kolektif bilincimizde benzersiz bir yer edinmeye devam ediyor. Görünüşte basit bir okyanus parçası olan Bermuda Şeytan Üçgeni, açıklanamayanın eş anlamlısı haline geldi. Kolektif hayal gücümüzde, gizemin kalıcı gücünün bir kanıtı olarak benzersiz bir yer tutuyor. Kaybolan gemilerin ve uçakların, kontrolden çıkan pusulaların ve sessizliğe gömülen telsizlerin hikayeleri bizi büyülemeye ve meraklandırmaya devam ediyor. Rasyonel zihnin bilinmeyenin cazibesiyle çarpıştığı, anlayışımızın sınırlarıyla yüzleşmeye zorladığı bir yerdir.
Yıllar geçtikçe, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sırlarını açıklamak için sayısız teori ortaya atıldı. Bazıları düzensiz dalgalar, manyetik anomaliler veya su altı metan patlamaları gibi doğal olaylara işaret etti. Diğerleri, elektronik sis, uzaylı kaçırma ve hatta diğer boyutlara açılan kapılar gibi paranormal alana girdiler. Yine de kapsamlı araştırmalara ve bilimsel incelemelere rağmen Bermuda Şeytan Üçgeni inatla sırlarını vermeyi reddediyor. Tarih boyunca bu bölgeye giren kaşifler ve denizciler açıklanamayan olaylarla karşılaştılar. Eski deniz günlükleri, kaybolan gemiler ve aniden yön değiştiren pusulalar hakkında hikayelerle doludur. Günümüzde gelişmiş teknoloji ve uydu görüntüleri bile bu gizemi çözmekte yetersiz kalıyor. Bermuda Şeytan Üçgeni'nde kaybolan gemi ve uçakların dramatik reenaktmanları, bu bölgenin tehlikelerini ve bilinmezliklerini gözler önüne seriyor. Bilim insanları ve araştırmacılar bu fenomeni açıklamak için çeşitli teoriler öne sürmeye devam ediyorlar. Derin deniz keşif araçları ve su altı araştırmaları, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sırlarını çözmek için yeni ipuçları arıyor. Hava koşullarındaki ani değişiklikler ve manyetik alanlardaki anormallikler bu bölgenin doğasını daha da karmaşık hale getiriyor. Bermuda Şeytan Üçgeni, hem korku hem de hayranlık uyandıran bir yer olarak gizemini korumaya devam ediyor. Bermuda Şeytan Üçgeni'ne olan kalıcı hayranlık, aynı zamanda hikaye anlatmanın gücünün de bir kanıtıdır. Yüzyıllardır deniz gizemi ve denizdeki kaybolma hikayeleri hayal gücümüzü cezbetmiştir. Nesilden nesile aktarılan bu hikayeler, genellikle denizin tahmin edilemez doğasının ve dalgaların altında gizlenen görünmeyen güçlerin uyarı niteliğinde hikayeler, uyarılar olarak hizmet etti. Bermuda Şeytan Üçgeni, açıklanamayan olayların yoğunlaşmasıyla bu hikayeler için bir odak noktası, denizin kalıcı gizeminin modern bir örneği haline geldi. Bermuda Şeytan Üçgeni'nin hikayeleri genellikle gizem, entrika ve doğaüstü bir dokunuşla karakterizedir. Bilinmeyene, okyanusun enginliğine ve insan varoluşunun güçlü doğal güçler karşısındaki kırılganlığına dair ilkel korkularımızı harekete geçiriyorlar. Bu anlatılar bizimle derin bir düzeyde yankılanıyor ve bize kontrolümüzün sınırlarını ve denizin kalıcı gücünü hatırlatıyor.
Bilgiye doymuş günümüz dünyasında, bilgiye parmaklarımızın ucunda ulaşabildiğimiz bir dünyada, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin hayal gücümüzü sürekli olarak ele geçirmesi daha da dikkat çekicidir. Uydu navigasyonu, gelişmiş radar sistemleri ve sofistike iletişim teknolojileri çağında yaşıyoruz. Yine de, nesneleri dünya çapında olağanüstü bir hassasiyetle izleme yeteneğimize rağmen, Bermuda Şeytan Üçgeni hala bir gizem aurası koruyor. Belki de bu, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin modern duyarlılıklarımıza bir meydan okumayı, dünyayı anlamamızda hala boşluklar olduğunu hatırlatmayı temsil etmesinden kaynaklanmaktadır. Görünüşte imkansızın gerçekleştiğinin bildirildiği, fizik yasalarının ve teknolojinin öngörülebilirliğinin tökezlediği bir yerdir. İnternet ve sosyal medya, Bermuda Şeytan Üçgeni'ne olan hayranlığı daha da körüklemeye hizmet etti. Bermuda Şeytan Üçgeni, yüzyıllardır süren incelemelere, bilimsel araştırmalara ve gizemlerini açıklamak için yapılan sayısız girişime rağmen bir bilmece olarak kalmaktadır. Bu bölge, kolay sınıflandırmayı reddeden, bilinmeyenin kalıcı gücünün bir kanıtı olan bir yerdir. İster bilim, ister spekülasyon, isterse sadece büyüleyici bir gizem olarak bakalım, Bermuda Şeytan Üçgeni, kolektif hayal gücümüzde benzersiz bir yer edinmeye devam ediyor. Bu bölge, sadece bir coğrafi alan değil, aynı zamanda insan merakının ve keşfetme arzusunun bir sembolüdür. Bilim insanları ve araştırmacılar, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin sırlarını çözmek için yıllar boyunca sayısız teori geliştirdiler. Manyetik alan anomalilerinden metan gazı patlamalarına kadar pek çok hipotez ortaya atıldı. Ancak bu teorilerin hiçbiri bölgedeki tüm gizemli olayları tam olarak açıklayabilmiş değil. Bu durum, Bermuda Şeytan Üçgeni'nin cazibesini daha da artırıyor. Çünkü bilinmeyen her zaman insan zihnini cezbetmiştir. Bu bölge, aynı zamanda doğanın gücünün ve insanın bu güç karşısındaki çaresizliğinin bir hatırlatıcısıdır. Rasyonel zihin somut cevaplar ve kesin açıklamalar ararken, içimizde açıklanamayana, anlayışımızın hemen ötesinde yatan gizemlere çekilen bir yanımız vardır. Bermuda Şeytan Üçgeni, kaybolan gemiler, kayıp uçaklar ve açıklanamayan olaylardan oluşan mirası ile o hayret duygusunu harekete geçirmemize, dünyamızda hala tam olarak anlayamayabileceğimiz güçlerin iş başında olma olasılığını kucaklamamıza olanak tanır. Bu bölge, aynı zamanda insanın doğa karşısındaki küçüklüğünü ve evrenin ne kadar büyük ve karmaşık olduğunu hatırlatır. Bermuda Şeytan Üçgeni, bu nedenle sadece bir gizem değil, aynı zamanda bir ders niteliğindedir. Bermuda Şeytan Üçgeni sonuç olarak coğrafi bir konumdan daha fazlasıdır. Bilinmeyenin bir sembolüdür. Bilgimizin sınırlarının bir hatırlatıcısıdır ve gizemin ve insan hayal gücünün kalıcı gücünün bir kanıtıdır.
Gelecek nesiller boyunca büyülemeye, merak uyandırmaya ve tartışmalara ilham vermeye devam edecek bir yerdir. Bu bölge, aynı zamanda insanın keşfetme arzusunun ve bilinmeyeni anlama çabasının bir yansımasıdır. Bermuda Şeytan Üçgeni, her zaman gizemini koruyacak ve insanları kendine çekecek bir yer olarak kalacaktır.